Merhaba arkadaşlar, Dile Getir kanalına hoş geldiniz. Derse geçmeden önce bir Rus atasözünü hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Dom s detmi bazar, bez detey mogila. Çocuklu ev pazar, çocuksuz ev mezar. Arkadaşlar, pandeminin olduğu şu günlerde hiçbirimiz mecbur kalmadıkça dışarı çıkmıyoruz. Çocuklarımızla birlikte uzun süredir herkes gibi biz de evlerimize kapandık. Eve kapanan çocuklarımız sıkılıp yaramazlıklar yapabilir ve haliyle bu da bizi bunaltabilir. Bu Rus atasözünde çocuklu evin şen, pazar yeri olduğuna ve çocuksuz evin de mezar gibi sessiz olduğuna değinilmiş. O halde evimizde birazcık gürültünün olması evin mezar gibi sessiz kalmasından daha iyidir diyoruz. Dom s detmi bazar, bez detey mogila. Çocuklu ev pazar, çocuksuz ev mezar. Geçiyoruz bugünkü dersimize. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Rusça eril, dişil ve nötr türlerini dile getireceğiz. Rusça'da canlı, cansız fark etmeden bütün kelimeler eril, dişil ve nötr cinslere ayrılırlar. Rus dil bilgisinin tamamına yakını bu üç tür üzerine kurulmuştur diyebiliriz. Eril tür yani Mojskoy rod ile başlayalım. Ünsüz harf ile biten kelimeler eril türdendir. Student, erkek öğrenci, student, dom, ev, dom, drog, erkek arkadaş, drog, karandaş, kurşun kalem, karandaş, kot, kedi, jurnal, dergi, on, o. Arkadaşlar, okuduğumuz bu kelimeler ünsüz harf ile bitmiş olup eril cins kelimelerdir. Dişil tür yani jenski rod ile devam ediyoruz. Kelimenin sonu a veya ya harfleriyle bitiyorsa dişil türdendir. Kniga, kitap, voda, su, sobaka, köpek, Russia, Rusya, familiya, soyisim, komnata, oda, ana, o. Sonu a ve ya ile biten bu kelimelerimiz dişil cins kelimelerdir. Son olarak nötr cins yani sredni rod ile devam edelim. Kelimenin sonu o veya y harflerinden biriyle bitiyorsa o kelime nötr kelimedir. Pismo, mektup, mesta, yer, neba, gök, okno, pencere, ano, o, more, deniz.
Sonu O ve Y ile biten bu kelimelerimiz nötr cinsten kelimelerdir. Arkadaşlar, sözlüklerin çoğunda eril kelimelerin yanına M yani мужской, dişil kelimelerin yanına J yani женский ve nötr kelimelerin yanına da S yani sredni harfleri parantez içerisinde yazılıdır. Böylelikle sözlük karıştırırken ezberlediğiniz kelimelerin hangi tür olduklarına da bakmanız gerekiyor. Şimdi de istisnalara geçelim. İstisna bir. Bazı eril kelimelerin sonu ünsüz harflerin dışında мягкий znak yumuşatma işaretiyle bitmektedir. Словарь, sözlük, день, gün. Bazı kelimeler ise anlamsal olarak eril olmayı gerektirmektedir. Bu tipteki kelimeler kelime sonundaki harf nedeniyle genellikle dişil türler ile karıştırılabilir. Папа, baba, дедушка, büyük baba, дядя, amca. Sonu A ve Ya olmasına rağmen bu kelimelerimiz eril türdendir. Çünkü anlamsal olarak eril olmayı gerektirmektedir. Dişil cins ile karıştırmayalım. İstisna iki. Bazı dişil kelimelerin sonu erilde olduğu gibi yumuşatma işareti мягкий znak ile bitmektedir. Bu grup eril kelimelerle karıştırılmamalıdır. Bu şekilde olan kelimeleri birbirinden ayıran bir kural olmayıp ezberlenmesi gerekmektedir arkadaşlar. Тетрадь, defter, дверь, kapı, ночь, gece. Arkadaşlar, день yumuşatma işaretiyle bitmiş ve eril bir kelime. Ночь aynı şekilde yumuşatma işaretiyle bitmiş. Bu da dişil bir kelime. Burada bir mantık aramaya gerek yok. Ezberlenmesi gerekiyor. İstisna üç. Время, zaman, имя, ad. Kural gereği bunların dişil olması gerekirken bu iki istisnai kelime nötr türdendir. Özet olarak üçüncü tekil şahıs zamiri o üzerinden anlatacak olursak on, o, eril, она, o, dişil, оно, o, nötr gibi bir tablo karşımıza çıkıyor. Ruçka, tükenmez kalem dişil bir kelime iken karandaş, kurşun kalem eril bir kelimedir. Biz kelimenin hangi tür olduğunu anlamak için kelimenin sonundaki harfe bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanala destek için abone olmayı unutmayın. Bu şekilde belki daha çok şey dile getirebiliriz. Evde kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.